Abdest almak ve gusül abdesti almak namaz için gerekli olan bir ibadet. Hatta namazın şartlarından.
Evet.
Eğer e, namaz kılacaksanız mutlaka abdest almanız gerekir.
Evet.
Eğer cünüp iseniz gusül abdesti almanız gerekir. Arkadaşımız da diyor ki ben namaz kılmayan birisiyim. İkisine de gerek yok o zaman. Yani e, gusül abdesti almama niye gerek var ki namaz kılmıyorsam?
Hani halk tabiriyle cenabet cenabet gelsin. <laughs> Yani Allah'a isyan eden bir de böyle isyan etmiş. Hayır yani şöyle gelip düşünelim. Yani bir insan azasını günde beş kere yıkıyor veya ya herhangi bir vesileyle gusül abdesti alıyor. Gusül abdesti de iyi düşünün. Bir önceki atmosferden sonraki atmosfere ciddi bir geçiş. Gusül abdesti aldıktan sonra artık kendisinin bütün ibadetlere hazır ve bir öncesiyle bağını kopartmış hissediyor. Yani ümmeti Muhammed'in e, gusül abdesti almasının bu ümmete sağladığı güzelliği ve nimeti bir düşünsün. E, Avrupa'da parfüm neden yayıldı derseniz, milletin pis kokmasından dolayı yayıldı. Daha söyleyeceğim çok şeyler var ama hani e, latife yollu diyorlar, kovboy filmlerine hiç rastladınız mı bilmiyorum. Vallahi bir doğduğumda vaftiz etmişler diyor. Bir de veren yerden geçerken nehre düştüm diyor. İki kere banyo yüzü görmüşüm gibi latifeler var. Yani bunun ciddi olan yanları da var. Ee, ve bu insanlar pis ve kokarken Peygamber Efendimiz gusle teşvik ediyor. Kendisi her sefer dönüşünde içeri giriyor, yıkanıyor, sonra insanların yanına e, çıkıyor e, ve benzeri. E, Hendek gazvesinden dönüşte Efendimiz sevinçliler, yani düşman gelmiş de on binlik bir orduyla geliyor. Bir avuç insanla ters yüz ediliyor. E, gidiyorlar sevinç içerisinde Efendimiz yıkanıyor. E, saçları ıslak saçlarını tarayarak insanların yanına tekrar çıktığında Cibril Aleyhisselam gelerek hainleri unuttun mu diyor Peygamber Efendimiz'e. Bunun gibi dünya kadar hatıra buluruz. E, bu yıkanma güzelliğini, yani bu dini mübin e, bu millete, bu ümmete büyük bir nimet olarak vermiştir. Bu nimetten vazgeçmek, bu bana ağır geliyor demek, yani yemek de ağır gelsin o zaman. Yemeğe hiç kimse